Şükür ki Mavi Vatan masal, Libya'da ne işiniz var diyenlere karşı TCG Anadolu ile cevap veren Erdoğan'ın yanındayım. Şükür ki genel merkezimizde bayrak indirenlerin değil, Afrin'e, Şam'a, Halep'e bayrak asan Erdoğan'ın yanındayım. Şükür ki SİHA düşmanlığı yapanların değil, Gökbey, Kaan, Bayraktar'la Gökvatan'da destan yazan Erdoğan'ın yanındayım. Şükür ki maalesef Azerbaycan'a yardım ettik diyenlerin değil, Karabağ'ı 30 yıl sonra işgalden kurtaran Erdoğan'ın yanındayım. Şükür ki savunma sanayine de dokunacağız diyenlere karşı yerlilik oranını %80'lere çıkaran Erdoğan'ın yanındayım. Şükür ki musluk açmayı marifet sananlara karşı Ayasofya'yı açan Erdoğan'ın yanındayım.